Beyin cerrahisi ile ilgili problemi olan hastalarda genellikle kafa içindeki patolojinin getirmiş olduğu sıkıntılar ortaya çıkar, şikayetler ortaya çıkar. Baş ağrısı, yürüme bozukluğu, denge bozukluğu ya da bazı fonksiyonların konuşma, kolda bacakta hareket gibi bazı fonksiyonların gerilemesi ya da omurga ile ilgili, omurilikle ilgili bir patolojisi varsa hastanın ağrılar ya da kolda, bacakta, ayakta, ellerde kuvvetsizlikler ve uyuşmalarla kendini gösteren tablolarla karşılaşılabilir. Günümüzde hastaların muayenesinden ve hikaye almalarından sonra en önemli bize yol gösterici olan tetkikler beyin M R'ı, omurga ve omurilik M R'ı ile tomografidir. Hastanın hikayesi, muayene bulguları ve görüntüleme yöntemlerinin bize vermiş olduğu bulgularla bir teşhise varıp tedavisine geçmek gerekmektedir.